Süs kabaklarımızın sezonu bitti. Artık onları topladık ve tohumu hazırlıyoruz. Bunları ipler bağlıyorum üzerine. Şu şekilde deliyorum. Elimde bir malzemem olması gerekiyor. Onun için şöyle bir malzeme var elimde. Ucu sivri bir malzeme. Bununla iki tarafından deliyorum. Daha sonra yorgan iğnesiyle iplikle geçiriyorum ve bu şekilde yukarıya bağlıyorum. Bunlar birbirine dokunmaması gerekli. Birbirine dokunursa renkleri bozuluyor ve üzerinde leke kalıyor. Onun için bu şekilde tohumlarını saklıyoruz. İsterseniz kırıp alabilirsiniz. Bunu daha sonra değerlendirebilirsiniz. Maşraba gibi, tuzluk gibi falan. Onun için bu şekilde tohumları saklanıyor. İstediğiniz kadar zamanda bu tohumlar bunların içerisinde saklamanız mümkün. Yani doğal saklama şeklidir bu tohumların. Havadar bir yerde olması gerekli genelde.